Hanımlar, beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Çaylarımızı içtik, sohbete başladık. Özmen Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Şu an çok heyecanlıyım.
Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Ee, ayaklarınıza sağlık öncelikle. Yalnız gelmediniz.
Evet, eşim ve annem burada.
Eşiniz ve anneniz burada, eşiniz de e, mikrofonun başında. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Ben bir zincir markette mağaza personeli olarak çalışıyorum.
Aa, Allah kolaylık versin.
Evet.
Güveniyor musunuz Özmen Bey'e?
Ya, ekran başındaki ortam çok daha farklı oluyor ama stüdyodaki atmosfer çok daha farklı.
E tabii. Yani güvenmiyorsunuz.
Ben bile ekran başında çok iyiyken burada bayağı bir takıldım diyebilirim.
Siz de gittiniz değil mi?
Evet.
Doğru, doğru. Heyecan, bu işte kameralar, ışıklar falan.
Heyecan kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Onlar biraz insanı şey yapıyor. Ama normalde güveniyorsunuz.
Etkiliyor.
Siz peki kendinize güveniyor musunuz?
Güveniyorum, evet.
Siz de fena değilmişsiniz gibi.
Benden daha iyi, evet.
Ya, ben de izliyorum, takip ediyorum ama bazen, eee, Eda Hanım'ın da söylediği gibi bilmediğimiz kelimeler illaki var, karşımıza çıkıyor.
Öyle mi? Ay Eda Hanım her şeyi söyledi zaten. Eda Hanım'ın söylemediği bir şey olmadı ki.
Bize bir şey bırakmadı Eda Hanım.
Yemin ediyorum çay içmeye buluşmuş gibi kaldık buralarda. Ben böyle bir şey görmedim sevgili izleyenler. Mahvolduk ya. Ee, şey, bir dahakine siz katılırsınız belki.
Kısmet.
Ee, ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yarışmalar.
Ee, Özmen Bey, siz mübaşirsiniz.
Mübaşirim, evet.
E, ne zamandır?
Son on bir aydır.
on bir aydır.
Yeni atandım, evet.
Ondan önce ne yapıyordunuz?
Ondan önce çok farklı meslekler yaptım. Ticaret de yaptım.
Ticaret de yaptınız.
Evet, e-ticaret yaptım.
Zaten e-ticaret yaptınız.
İnternet alış satışlar, evet.
Aa, akıllıca. Onu ne, devam niye ettirmiyorsunuz?
E, aslında devam ediyor ama çok aktif değil artık.
E, siz şey yapmıyorsunuz.
Çünkü mübaşirlik bayağı yoğun bir meslek.
Hı hı.
Sabah başlayıp akşam biten.
E tabii.
E, sürekli dosya ve evraklar içerisinde olduğumuz için ona vakit kalmadı maalesef.
Evet, doğru. Peki siz, siz e, biyoloji öğretmeni misiniz?
Ben Fen Edebiyat Fakültesi biyoloji çıkışlıyım normalde.
Biyoloji bilim da harika.
Evet, bilim. Normalde laboratuvarda görev almam gerekiyor.
Fakat sevmediniz mi onu?
E, onları tercih etmedim.
Ha.
Sonra biyoloji öğretmenliği oldu. Onu da ilerletemedik maalesef. Çağrı merkezi, ilk yardım eğitmenliği ve birçok meslek yaparak ilerledik.
Falan.
Şimdi de buraya atandım, İstanbul'a geldim.
Harikulade. E ne güzel, ne kadar çok şey yapmışsınız.
Evet, çok fazla.
Çok da hikaye birikmiştir sizde diye tahmin ediyorum.
Çok var. Çok var, evet.
Peki mübaşirlikte mi daha çok birikiyor yoksa tamamında kendi başına?
Mübaşirlikte daha çok aslında. Hep insanla, hep insanlarla olduğumuz için sürekli.
Ee, var mı böyle bize anlatacağınız, bakın şöyle de enteresan bir hikaye vardı.
Yani aslında çok yok ama hani bazen kötü anlar da yaşanıyor işte birkaç hafta önce yaşanan bir ölüm davası gibi. İcra mahkemelerindeyim normalde.
Hmm.
İcralık davalara bakıyoruz.
Aa, anladım.
Öyle.
Onlar da bayağı can sıkıcı.
Çok fazla birikmiyor aslında da hani daha çok insanların karşı tarafı görünce böyle üzüntülü hallerini biraz onlar birikiyor.
Evet. Onlar çarpıcı oluyor.
Evet. Onun dışında
Biz tabii daha dışarıdan ta- böyle haber takip eden insanlar olduğumuz için genelde de dönem gereği böyle bir enteresan, magazinelmiş gibi görünen şeyleri takip ediyoruz.
evet.
Son bir aile var biliyorsunuz hepimizin takip ettiği.
Biliyoruz.
Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aramız iyi. Ee, eskiden de çok fazla bulmaca ve kitap okumayla desteklenen, şimdi de Osmanlıca kelimelerle ilerlediğimiz bir kelime dünyası var aslında.
Ha, bir de öyle de Osmanlıca kelimeler ne, nereden icap etti?
Evet. Mübaşirlikten avukatlarla, evrakları okumakla geçtiği için sürekli saatler öyle okuduğumuz kelimeleri hafızaya atıyoruz.
Mübaşirlikten. Ha ha.
Ne anlama geldiğini araştırıyoruz, bakıyoruz.
Mesela en sevdiğiniz kelime ne oldu yeni öğrendiğiniz?
Ee, yani aslında çok fazla var ama hiç böyle bir kere de sorunca hemen aklıma gelmiyor.
Ya bir tanesini işte. Bir kere de sorunca tabii öyle sorunca insanın aklına gelmiyor.
Evet. Öyle evet kalıyorsunuz. Doğru.
Evet, setten komik anınız var mı sorusu gibi oldu.
<laughs>
Gerçekten o da insanın aklına gelmez. Bu da gelmiyor işte.
Evet.
Ee, Özmen Bey, e, ne dersiniz? Başlayalım mı?
Başlayalım evet.
Başlayalım o zaman. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Halk ağzında bir kez daha yine anlamında kullanılan bir söz.
Halk ağzında bir kez daha yine.
Çok gözünüzün ucundaki, hiç uzağa gitmeyin.
Hiç bulamadım.
Ee, ya, harf alabilirsiniz.
Harf lütfen.
Ha, verelim. G efendim.
Yine.
G, gene doğru cevap.
Gene.
Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Tiyatro edebiyatı.
Tiyatro edebiyatı. Tirat geliyor aklıma.
Değil efendim. Şey, e, acıklı olaylar için.
Dram. Dram.
Dram doğru cevap. Efendim beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Uzun saplı, yuvarlak ve derince kaşık.
Kepçe.
Kepçe doğru cevap. Bir diğer beş harfli kelimemiz geliyor. İçeceklerde belirli olan tek ölçüsünün iki katı.
Duble.
Duble doğru cevap. Hanımlar beyler harika e, gidiyoruz. Altı harfli ilk kelimemiz iki kelimeden oluşan e, bir halde geliyor bizlere. Buyursunlar. Hayırsız dostlarını niteleyen ve mecazen refah ve huzur içinde geçen zaman anlamında kullanılan söz dizisi.
Niteleyen ve mecazen refah ve huzur içine geçen zaman anlamında kullanılan sözlüsü.
Ha, ben de aynen öyle okudum.
Evet.
Ee, şey dostu, işte bu nokta nokta dostu.
İyi gün.
İyi gün doğru cevap. Efendim altı harfli ikinci kelimemiz geliyor, buyurun. Utanmaz ve rezil olan. Rezille beraber daha çok kullanılır. Ay rezil nokta nokta olduk.
Rüsva oluyor ama rüsva
Rüsva değil.
utanmaz ve rezil olan.
Aa rezil nokta nokta olduk.
Ben bir harf alayım.
Verelim efendim, bir harf verelim. P efendim.
Utanmaz ve rezil olan.
Evet. Bunun kopyasını nasıl verelim?
Hiç gelmedi.
Bir harf daha alın efendim.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Kepaze.
Kepaze doğru cevap. Efendim bir de bir e, gevşek ok yayının da adıymış bu, biliyor musunuz?
Gevşek okuyor. İlk defa duydum.
Gevşek ok yayı.
İlk defa duydum.
Rezil kepaze olduk dediklerinde demek ki kastettikleri gevşek ok yayıymış. Böyle çeksen çekilmez. Bıp de şuraya düşer ok falan. Anladım. Kepaze gerçekten berbat bir kelimeymiş. Buradan editörümüze çok teşekkür ediyoruz. Bu altın bilezik için. Efendim yedi harfli ilk kelimemiz geliyor Özmen Bey için. Bakın nasıldık hoş sormuşuz sorusu. Örümcek, kara sinek, at sineği, hamam böceği gibi canlılara topluca verilen Arapça kökenli isim.
Hadisini hamam böceği gibi.
Bu ilaçlarda yazar. Bu arkadaşları e, böyle bir diye o bir şey ilacı yazar.
Hiç aklıma gelmiyor. Harf alayım.
Harf alalım efendim. Ş.
Haşerat.
Haşerat doğru cevap. Özmen Bey, yarışmanın tam göbeğindeyiz. İnanır mısınız? üç bin üç yüz puanımız var. bir dakika kırk dokuz saniyede cebimizde e, süremiz var.
Evet.
Evet de yani. <laughs> Ee, buradan Eda Hanım'ı bir kez daha anıyoruz. <laughs> Sevgili Eda Hanım severler. Yani Özmen Bey, Eda Hanım o kadar hızlı yarıştı ki yani burada ona eşlik eden kız kardeşi vardı, ona selam veremedik ya.
Vakit kalmadı, evet. <laughs>
Ben böyle bir şey görmedim. Tam e, o harf, bu harf, o harf, bitti. Yarışma bitti. <laughs> İnanılmazdı gerçekten. Dila Hanım zaten kendisi de ay iyi oldu, ben zaten konuşmayı sevmiyorum falan yaptı. <laughs> Bir de üstelik. Efendim yedi harfli ikinci kelimemize geçiyorum. Ee, buyursunlar şu şekilde sorusu. Arapça kökenli tahsil sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Tahsil eğitim normalde ama
İşte norm, no, normalde derken yani
Arapça kökenli tahsil, eğitim üç, altı, yedi, yedi harf tutmuyor.
yani eğitim gibi e, eğitim öbürü nedir? Eğitim nokta nokta yılı.
Harf alayım.
Verelim efendim. Ö.
Öğretim.
Değil efendim. O, öğrenim doğru cevap.
Öğrenim.
Sekiz harfli ilk kelimemize e, geliyoruz buyursunlar. Tıngırdayan çocuk oyuncağı.
Çıngırak.
Çıngırak doğru cevap.
Tıngırdayan mı? Hay Allah. Sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Kendine ait güvenliği bulunan, içinde yaşayanlara özel hizmetler sunulan, her türlü ihtiyacın karşılandığı özel konut.
Harf alayım.
Verelim efendim. Z.
Rezidans.
Rezidans doğru cevap. Geçtik dokuz harflilere, iki kelimeli bir cevap arıyoruz. Buyursunlar. Lokomotif, vagon gibi taşıtların üzerinde hareket ettiği ulaşım platformu.
Ray, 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 dans yok.
Ee, nasıl ağlarla ördük anayurdu dört baştan efendim?
Demir ağlar.
Tamam. Demir. Otomobil peki nerede gider?
Demir yolu.
Demir yolu doğru cevap. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Gerçekte var olmayan, hayal gücüyle oluşturulan, hayali.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. F. Bir harf daha alın, durdurun.
Bir harf daha alayım.
Durdurun isterseniz yirmi beş yirmi üç saniye. Evet.
Herkese var olmayan hayal gücü oluşturan hayali.
Böyle süper kahraman filmleri vardır. Ee, nokta nokta.
Fantastik.
Fantastik doğru cevap. Efendim on harfli ilk cevabımız yine inanır mısınız iki kelimeden oluşuyor. Çok da sık kullandığımız bir şey, buyursunlar. Gerçekleşmesi her saniye mümkün, sürekli gerçekleşebilecek durumda olan anlamında bir söz dizisi.
Harf alayım.
Verelim efendim. on saniye.
Harf alayım.
yedi saniye. Dıks.
Olması
Değil. Zamanın en küçük parçası nedir efendim?
süre.
Daha böyle bir, böyle bir, yani bu şey kişisel gelişimcilerin e, kalmamızı istediği şimdinin en şey,
Zamansal gibi bir şey mi acaba?
yok böyle bir, böyle birden olur ya bir şey hani.
Çıkmıyor.
Ah, efendim konu, e, ikinci kelimeyi söylüyorum.
Sebep.
Yok konu konu yani sorun. Sorun.
Kaldım mesela. Mesele gibi bir şey mi?
Ha? Ne mesele?
An meselesi.
Aa, an meselesi dedi ama. Dedi demedi mi?
Çıktı evet. Son saniye çıktı bence de.
Son saniye çıktı gibi.
An meselesi çıktı gibi evet.
Dedi diyor.
Kelime polisimiz vallahi e, foto finişle belirledik.
<laughs> Teşekkürler.
Tam çünkü izlendi, e, kelime polisleri e, kameralardan baktılar. E, harflerin laba laba ettiği kısımla Özmen Bey'in söylediği kısmı an meselesi denmiş oldu. Kendisini tebrik ediyoruz sevgili e, kelime severler. Efendim son e, sorumuz yine iki kelime ve mastarla bitiyor. Buyursunlar. Üşüyerek hastalanmak, üşütmek anlamında bir deyim.
Harf alayım. Harf alayım, bir tane daha alayım.
Al, oldu.
<laughs>
Özmen Bey de yani.
Bir tane daha alayım.
Hadi bir tane daha alayım <laughs> diye diye.
Soğuk almak.
Ne efendim?
Soğuk almak.
Soğuk almak doğru cevap. <laughs> Harika, gerçekten inanılmaz. Özmen Bey sekiz bin yedi yüz puan aldık. Bir saniye arttı ama bir önemi yok. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Bugünün yarışmacılarının e, efendim tek problemi Eda Hanım.
Şanssız.
Yani herhangi bir e, başka günde her birinin ayrı ayrı birinci olabileceğine emin olduğumuz e, yarışmacılarımız var bugün. Ve Eda Hanım sağ olsun hepimizi paketledi. Ben dahil. Ee, Özmen Bey bence çok güzel yarıştı.
Teşekkür ederim.
Siz nasıl hissediyorsunuz?
Daha iyi olabilirdi ama zaten dokuz bin sekiz yüz olunca ister istemez baştan modumuz düşüyor ister istemez.
Tabii ki. Aynen, insanın hevesi kaçıyor. Şaka şaka. Yo, bence aslında şey yani e, geçilebilir. Yani Eda Hanım yaptıysa herkes yapar gibi saçma sapan <laughs> bir cümle kuruyordum az daha.
Geçirebilirim.
E, yuttum onu e, sevgili e, yutkunma severler. E, ama şöyle diyebiliriz. Eda Hanım'ın arkasına ikinci durumdasınız.
Şu an evet.
Çok manalı. Kendisine alkışlıyoruz. Özmen Bey, bu heyecanınızı yendiğiniz yarışma olsun.
Evet.
Bir dahakine artık inşallah, inşallah ayaklarınıza sağlık.
İnşallah daha iyisi olur. Gelirim yine tekrar.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Ee, hanımlar beyler, Özmen Bey'i alkışlarla yerine uğurlarken günün son yarışmacısını davet ediyoruz.